Bu hafta multiplayer olarak Mount & Blade oyunları için yapılan modlara göz attık ve sizler için en beğendiğimiz 10 tanesini seçtik. 10 numara Sword of Damocles. Oyunda her türlü detayıyla kendi devletini kurup yönetmek isteyenler için vazgeçilmez bir mod olan Sword of Damocles listemizin 10. sırasında. 9 numara Anno Domini 1257. Tarihi gerçekleri mümkün olduğunca doğru bir şekilde yansıtmaya çalışan bu modla 13. yüzyıl Avrupa'sına konuk oluyoruz. Oyuna başladığımız andan itibaren kendi eylemlerimizle dünyayı şekillendiriyor ve kıtanın kontrolü için mücadele ediyoruz. 8 numara cRPG. Multiplayer moduna karakter gelişimi ekleyen bu modla oyundaki performansımıza göre yükselip kazandığımız altınlarla daha iyi savaş ekipmanları alabiliyoruz. Oyunun multiplayer'ını çok daha bağımlılık yapan bir hale getiren bu mod listemizin 8. sırasında. 7 numara Star Wars Bear Force 2. Mount & Blade'i bir Star Wars oyununa çeviren bu modu listemizin 7. sırasına yerleştiriyoruz. Bear Force 2'nin ömrü talihsiz bir şekilde kısa sürdü. Ancak zamanında bu modu oynamış olanlar Bear Force 2'yi asla unutmadı. 6 numara Battle Size Changer. Oyundaki savaşları devasa boyutlara taşıyarak sınırları alt üst eden bu mod, bilgisayar özellikleri uygun kalitede olanlar için bir tercihten çok oyunun olmazsa olmazlarından biriydi. 5 numara Prophecy of Pendor. Farklı ve derin bir dünya kurgusu, yeni bir harita, devletler, görevler, eşyalar ve daha birçok yenilikle detaylandırılan ve Mount & Blade Warband'i bambaşka bir hale getiren Prophecy of Pendor listemizin 5. sırasında. 4 numara Brytenwalda. Mount & Blade Warband'i 7. yüzyıl Britanyası'na taşıyan Brytenwalda, oyuna sayısız yenilik ekleyen detaylı yapısıyla en popüler Mount & Blade modlarının başında gelmektedir. 3 numara Osmanlı Modu. Oyuna Osmanlı senaryosu ekleyip Osmanlı İmparatorluğu'yla oynama keyfi yaşatan bu modu listemizin 3. sırasına yerleştiriyoruz. Birçok yeni özellikle Osmanlı dönemini başarıyla oyuna yansıtan bu mod, ülkemizdeki en popüler Mount & Blade modlarından biridir. 2 numara A Clash of Kings. Son yılların en ünlü kurgu eserlerinden biri olan Game of Thrones temalı bu modla Mount & Blade Warband içerisinde etkileyici bir Game of Thrones evrenine sahip olabilirsiniz. Ve 1 numara Native Expansion. Diğer modlar gibi oyunu bambaşka hallere sokmak yerine zaten değişmemiş versiyonuyla da oldukça etkileyici olan Mount & Blade'i orijinal yapıyı bozmadan ufak eklemeler ve düzeltmelerle çok daha başarılı bir hale getiren Native Expansion'ı listemizin 1. sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz.
Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.